E, bu kararı tekrar meclise iade edeceğiz, veto edeceğiz. Bir kez daha görüşülmek üzere E Y T tazminatları konusunda bu arazinin satışıyla alakalı kararlıyız.
İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet E Y T'li belediye çalışanlarına ödenecek olan tazminatlarla ilgili açıklama yaptı.
İzin verilmedi ki.
Hürriyet son meclis toplantısına konu olan yeni E Y T'li belediye çalışanlarının tazminatları için talep edilen arazi satışı kararının Cumhur İttifakı meclis üyelerinin oylarıyla reddedilmesi hakkında basın açıklaması yaptı.
En sonki mecliste ne yazık ki E Y T tazminatlarında kullanılmak üzere satışını istediğimiz arazinin satış yetkisine hayır dendi.
Başkan Hürriyet'in bu açıklamasına İzmit İlçe Başkanı'ndan videolu cevap geldi. Muharrem Tutuş, paylaştığı video ile Başkan Hürriyet'in yetki vermediler dediği o arazileri çoktan sattığını iddia etti.
Sadece şunu ekleyelim kayıtlara geçmesi adına, doğru, zaten grup başkan vekilimizle konuştuk.
Doğru mu? Hı hı.
Bunları geldiğinde de sen bunları şartlı e, sosyal tesis yapılmasıyla ilgili bahsedilen Adava parseldeki yerlere e, satışına size yetki verilmesi.
Tabii. Tamam. Tamam başkanım. Evet, Nejat Bey'in okuduğu, şimdi benim ezberimde yok parseller, tutanağa geçtiniz zaten değil mi yazışları?
Evet.
Nejat Başkanımızın, Grup Başkan Vekilimizin okuduğu parsellerin satışını geri kalanını müdürlüğe iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle karar verilmiştir.